Yeni videoma hoş geldiniz. Saatlerimiz 12. Biz bugün saat 9 çeyrekte kalktık. Vallahi inanır mısınız? Saat 7.30'da Aras kalktı. Anne sabah oldu dedi. Dedim Aras daha sabah olmadı. Ailede var daha dedim. Ondan sonra tık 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 diye böyle duvara vurdum. Aa dedi anne daha sabah olmamış. Ailede var falan dedi. Hemen yattı uyudu. Ben de onunla beraber uyumuşum. Saat 9'u çeyrek geçe kalktık. Çok şükür zinde, mutlu, güzel bir güne uyandık. Sonrasında da çok Aras neşeliydi. Uykusunu aldığı için çok tatlı ve şey oluyor yani. Bazen böyle çok huysuz oluyor sabahları erken kalkınca ama böyle uykusunu alınca çok keyifli, çok neşeli oluyor. Şimdi ben balkona geldim. Birazdan Aras'ı okula götüreceğim. Dedim ki okula götürmeden önce şöyle bir ev turu bir yapayım kısadan bir. Gelince de hemen işlere başlayacağız. Bugün ne yapıyoruz derseniz bugün büyük makinemle bütün her yeri süpürüyorum. İnşallah artık. Her yeri süpürebilir miyim diye söz vermeyeyim ama istiyorum süpürmeyi. O yüzden şimdi balkona geldim, toparlanacak bir yerler var mı diye. Okula gitmeden önce son toparlamaları bir yapayım. Arkasından da artık temizliğe başlıyorum. Uzun zaman sonra ilk defa bu kadar derli toplu bırakıp da okula gidiyoruz. Şimdi önce balkonumu bir göstereyim. Burası mutfağımız. Hiçbir sıkıntı yok maşallah diyeyim. Sadece burada çamaşırlar var. Onun dışında buralar da toplu. Banyom. Burası bile toplu. Tableti şarja taktım. Buralarda gayet derli toplu. Bu saat biraz ileriden gidiyor. Şu anda saat yaklaşık 12.25 falan. Onu bir düzelteyim ben. Hadi gidiyoruz Aras. Hazır mısın? Bakayım. Bakayım mı güzel olmuş musun? O arabanın hangi arabanı götürüyorsun? Göster bana.
İnşallah.
Ama okuldan içeri sokamayız onu.
Tü
Ama yasakmış anneciğim.
Aa.
Oyuncak götürmek yasakmış okula.
Aa.
Diyor ki öğretmen, şimdi diyor eğer diyor Aras diyor araba götürürse diyor, diğer arkadaşları da oynamak istiyor arabayla diyor.
Hayır.
Dinle işte. Aras da arabayı vermezse diyor arkadaşları ağlıyor, üzülüyor diyor. O yüzden diyor araba getirmeyin diyor.
Hayır. Tü tü bu.
Tamam hadi yürü sen ayakkabılarını giy bakalım.
Baba tü tü tane.
Tamam giy ayakkabılarını da karar veririz sonra. Ben bir düşüneyim. Ayakkabıların nerede?
Do. Adesi. Bu çocuk.
Evet buraya koymuşsun. Otur bakalım.
Odiyava.
Tamam.
Odiyava.
Tamam. Arabanı koy kenara, ayakkabılarını giy hadi.
<laughs>
Kendin giyebiliyorsun Aras.
Dedi.
Sadece ben sadece.
Giydir mi diyeceksin? Anne.
Hadi.
Ayakkabıları.
Apı. Didisi.
Evet, giydiririm. Ben eve gelmeden önce bir BİM'e uğradım. Aras'ın okulunun orada BİM var. Hemen birkaç bir şey aldım. Ekmeğim yoktu aslında, ekmek için girmiştim ama girmişken de çikolatamız yok. Uzun zamandır çikolata almadım. Yani genelde ben stoklu alıyorum çikolatayı. Çok uzun süre bize gidiyor. O yüzden dedim ki biraz yine alışveriş yapayım. O şekilde BİM'den bir şeyler aldım. Göstereyim hızlıca bir. Öncelikle Lupo'nun şu kakaolu sandviç kekinden aldım. Şöyle Kokostar çakması şeyden aldım. Çikolatadan. Yine böyle bir kek aldım. Akşamları böyle bir şey olmadığı zamanlarda çayın yanına iyi gider diye. Şöyle gofret. Böyle çikolatalar. Bunlar zaten BİM'in en sevdiğim çikolataları şunlar. Bunlar da zaten ödüllü çikolatalar. Lezzetleri çok güzel. Emin olduğum şeyleri aldım yani. Bir şunu ilk defa alıyorum. O yüzden iki almak istedim. Belki güzel değildir, sevmem diye. Lavabo açıcı aldım. İhtiyaç var şu anda. Özellikle banyolarda. Bir de şöyle bulaşık parlatıcısı aldım. Normalde bunu makinede bunu kullanıyordum ama biraz hafif böyle bir buğulu gibi yapmaya başladı. Onu bırakmıştım. Şimdi tekrar aldım. Neden aldım söyleyeyim. Yastıkların üzerine bunu döküyorlar. Bir de deterjanla makineyi çalıştırıyorlar. Yastıklardaki bütün sararmış lekeleri çıkartıyor. Ben de görünce almak istedim. Hem Aras'ın yastığında hafif sarılık var. Küçük yastığında. Hem de eşimin yastığında var. Onların hepsini hızlı bir parlatıcıyla hemen yapıp atacağım. Bilmiyorum, inşallah güzel olur. Bazlama aldım. Bunu hemen tost yapıyorum. Eşime iyi oluyor. Bunları da akşam için aldım. Bugün menümüzde hamburger var. İnşallah birazdan kıymamı çıkartacağım. Akşama kadar güzel erisin. Onu bir harç yaparım. Sonra da güzel hamburgerlerimi yaparım. Pratik menü olsun istedim. Yani hemen köftesi hazır olduğu için hızlıca hemen bunu yapıp yiyebiliriz diye düşündüm. Burada burgu makarna var. Canım inanılmaz derecede salçalı makarna istiyor. En çok da ben salçalı makarnayı ya burgudan ya da spagettiden seviyorum. O yüzden bunu aldım. Çok güzel oluyor bu Pasta Veneta'nın şeyleri. Bir tane ekmek aldım. Şöyle muz bulunca muz aldım. Bir de portakal aldım. Burada da çoraplar var. Bu çoraplar yeni gelmiş. Aslında 5-7 yaş yazıyor. Aras için uygun değil biliyorum. Ama şöyle bir baktığım zaman çok da büyük gelmedi yani. Dedim alayım. Şimdi giyemezse seneye giyer. O yüzden çok hoşuma gittiği için desenleri böyle 4 tane de çorap aldım. Tanesi bunların 22,5 liraydı bu arada. Bütün bu alışverişim toplam 400 lira tuttu. Ben bu aralar market alışverişini çok düzenli yapamıyorum. Biraz dengesiz gidiyor o yüzden. Ama en kısa zamanda inşallah düzene sokacağım. Hızlıca bunları bir yerleştireyim. Sonra artık işlere başlayayım. Temizlikten önce bir işe kalkıştım. O da bunların tüylerini temizlemek. Aradaki farka bakar mısınız? Bu tüylerini temizlediğim, bu da temizlemediğim. Bayağı fark ediyor. Ben bunu kullanıyorum.
Şöyle Nordica. Bu şeyden almıştık bunu biz. BİM'den almıştık. Gayet de iş gören bir şey. Çok da seviyoruz. Bakın şimdi. Bakar mısınız? Çok fark ediyor ya. Yeni gibi oluyor. O kadarcık şeyden bakın ne çıktı şimdi. Bakar mısınız? Çoraplar yeni gibi oluyor gerçekten.
Şimdi hemen bir mola verdim çünkü çok yoruldum. Dilim damağım kurudu yani. Sadece şu anda oturma odası, yatak odası ve çocuk odası kaldı. Oraları da hemen bir 10-15 dakikalık molanın ardından süpüreceğim. Bugün bu arada hava inanılmaz kapalı. Yani bulutlar, her yer bulut. Bakar mısınız? Çok kötü durumda. Yani yağdı yağacak gibi. Sanki kar ne zaman gelecek bilmiyorum artık. Yani kar hiç bu sene buraya yağmadı. Sadece bir kere bir yağdı. O da bir gün bile kalmadı yani. Yaklaşık bir 12-13 saat sonra geri kalktı yani. Bilmiyoruz bakalım ne zaman yağacak. Şimdi ben bir hemen suyumu içeyim, biraz mola vereyim. Ondan sonra yine temizliğe devam edeyim. Hemen makineye 2-3 parça bir şeyler attım. Onlar yıkanıyor. Ben de oturma odasına nihayet başlayacağım. Çok mola verdim. O yüzden uzun bir mola olduğu için de birazcık hava daha da kapattı.
Şimdi süpürgeyi kafasını buraya getirdim. Pislik böyle çıktı bugün. Şimdi bunu hemen dökeceğim. Şöyle bir duruluyorum. Ve yine bundan hemen alıyorum. Şimdi sıra geldi buna. Önce şu kısmını. Bakın.
Sonra da şöyle yan çevirip şuraları. Bu da şuranın anahtarı. Bununla açılıyor ama çok zor açılıyor. Bir dakika. Şimdi. Bu parça, en pis parça bu. Bunu mutlaka 3-4 yıkamada bir temizlemek gerekiyor. Bayağıdır temizlememiştim ben de, iyi oldu.
Saat 8 oldu. Ben mutfağımı tertemiz bırakıyorum. Makinemi de çalıştırdım. Artık oturacağım, dinlenmeye geçiyorum. Evet, artık bugünkü videoyu da burada sonlandıracağım. Değil mi Aras'cığım? Bir bay bay yapar mısın? <laughs> Uyku moduna geçti Aras'cığım da. Ben yorulmuşum bugün bayağı bir. Artık dinlenmeye geçiyorum. Videomu da hemen düzenleyeyim. Ondan sonra da yatarım. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
O örtü. Ben tişört. Ben tişörtümü tapmış.